Merhaba. Çöp atıyorum. Bu arada boyu bu kadar. Böyle. Ve özlediğim güneşli hava. Bugün kendimi birazcık daha iyi hissediyorum. Ama maalesef ayağım hala ağrıyor. Sağlıklı yaşama başlayayım dedim. Hem besinlerimi düzenleyemeye çalışıyorum. Hem de her gün spora gitmeye çalışıyorum. Sabah kahvaltıda saf buğdayla süt yiyeyim dedim. Olmadı. Tabii ki sağlıklı yaşama geçtim. Ama malum dolapta pek sağlıklı yaşamla ilgili bir şey olmadığı için şimdi meyve, sebze, sağlıklı yaşamla ilgili ne varsa almaya gidiyoruz. Galeri için içine geldik. Tesco'ya doğru yürüyorum. Ve Tesco'ya geldik. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Kendime küçük bir araba arıyorum. Hem benim için sürmesi daha rahat oluyor. Büyüklere ben çok çaba harcıyorum ittirmek için. Maalesef istediğim arabalardan bulamadım. Onun yerine şu mavilerden alacağım. İlk durağımız meyve. Eğer meyveleri seviyorsanız burada gerçekten şanslı olacaksınız. Çünkü tatları çok güzel. Özellikle çilek. Bayılıyorum. Şöyle göstereyim. Bu çilek 6 zlotiymiş. Bunu alalım. Bunun fiyatı 8 zloty. Böğürtlen. Evet. Şöyle yarım kilo domates 5 zloty. Hemen böyle hazır pişmiş, böyle hostelde kalırken ya da evinize geçerseniz evde kalırken yapabileceğiniz şeyleri göstereyim size. 1.39 bezelye, 2.19 mısır, beyaz fasulye 3.29, kırmızı fasulye 2.19. Bu şekilde hazır garnitür alıp da yapabilirsiniz. Makarna ile karıştırabilirsiniz. Ben bunu çok fazla yapıyorum. Bunun fiyatı da 2.99. Ve benim en sevdiklerim bunlar. Bunların fiyatı 4 zloty. Şöyle kocaman. Şu şekilde satın alabileceğiniz bulgurlar var. Bunlar da yaklaşık 1.69 zloty. Şu şekilde Nestle'nin suları da var. Benim sürekli tükettiğim bu. Bunun fiyatı 8 zloty. Yumurta olarak da ben şunları öneriyorum. Tesco'da var bunlar. 10 zloty 30 tanesi.
Ben bu yoğurdu çok seviyorum. Bir de Biodronka da var. Onu tüketiyorum. Bunlar Yunan yoğurtları. Biraz daha yoğun oluyorlar. Benim için de böyle meyveyle karıştırırken falan filan çok güzel oluyor. Şimdi bu mini donatlar 5 zlotiymiş. İndirime girmiş. Her ne kadar diyet yapsam da Türk kahvesinin yanına çok güzel giderler. 2,89 3 zloty. Şimdi kasada sıra bekliyorum. Kasa çıkışında görüşürüz.
The next day.
Şimdi Tesco'dan eve geldim. Hemen torbaları bir köşeye bıraktım. Şimdi aldıklarım arasından kendime bir şeyler hazırlayacağım. Daha sonra da spora gideceğim. Bugünlük bu kadar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basın ve diğer videoları izlemek için buraya tıklayabilirsiniz.